Nitro Mekatronik'ten herkese merhaba. Bugün sizlere kendi üretmiş olduğumuz D T C Eraser, yani arıza kodu silici O B D emülatörden bahsedeceğiz. Ne işe yarıyor bu cihaz? Yolda giderken araçların ani çekiş düşüklüğüne sebep olan partikül arızası, AdBlue arızası gibi geçici arızaların anlık olarak silmeye yarıyor. Nasıl kullanılıyor cihaz? Çok basit. Cihazı açtıktan sonra tek yapmanız gereken O B D portuna cihazımızı takmak. Cihaz kendisi bir dakika içerisinde mevcuttaki geçici arızaları silip anlık yaşamış olduğunuz çekiş düşüklüğünün önüne geçecek. Bu sayede de gitmek istediğiniz yere kadar sizleri normal bir şekilde götürmeye yarayacak. Şimdi kontak açık bir şekilde gördüğünüz gibi seslerden anlayarak, e, arıza kodunu sildik. Sildikten sonra çalıştırıp test ediyoruz. Araç çalışıyor. Araçta motor arıza ikaz ışığı söndü. Ee, bir motor arıza ile alakalı bir ışık yanmıyor. Bu sayede gitmek istediğiniz yere çekiş düşüklüğü yaşamadan, e, gidebilirsiniz. Söylemiş olduğumuz gibi anlık arıza kodlarını silmeye yarıyor. Ee, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.